Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyoruz çocuklar?
Erkek videosu ve kendimize kıyafetler alacağız.
Evet arkadaşlar, bugün biz alışverişe gidiyoruz.
Eymen okulda ama.
Evet anneciğim, Eymen artık ben seçeceğim. O seçemeyecek kendisine. Hadi bakalım, hazırsanız gidelim çocuklar.
Hadi gidelim.
Ayakkabılarınızı giyin. Kendinize böyle güzel güzel kıyafetler alın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım ne alacaksınız?
Bunu giyeceğim. Terliğimi giyecektim ama terliğimi giyecektim ama yaz kış geldiği için giymeyeceğim.
Ayakkabılarınızı giyin anneciğim. Tamam hadi bakalım, ben de şu anahtarı alayım, kapıyı da kilitleyeyim.
Ay asansör işte, çağırdım asansörü.
Ne? Bu senin mi?
Giydiniz mi?
Evet.
Giyemedim ben.
Ben giyiyorum.
Ben giyemedim. Ana bu benim mi?
Hadi bakalım. Evet anneciğim, onlar senin, hadi giyin bakalım ayakkabılarınızı güzelce. Çocuklar giydiniz mi anneciğim ayakkabılarınızı? Hadi bakalım kapımızı da kilitleyelim o zaman, yavaş yavaş gidelim. Bekleyin anneciğim. Hadi geçin bakalım.
Anne basayım buna.
Bas anneciğim, heyecanlı mısınız?
Evet.
Ne alacaksınız kendinize?
Evet. Pembe kızartı.
Ben de
Nehir pembe alacakmış.
en sevdiğim gibi en yeşil renk alacağım.
Damla sen?
Arkadaşlar ben en çok yeşil rengi seviyorum, bir de siyah.
Evet, Eymen de kırmızıyı çok seviyor.
Pembe var.
Bakın arkadaşlar Spiderman'ın rengi.
Evet,
Hadi bakalım çocuklar, yürüyün. Bekleyin ama beni anneciğim. Bekleyin. Geç bakalım. Elin sıkışmasın, dikkat et. Yine anneciğim. Hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz. Ne alacaksınız?
Kıvatı.
Elbise mi yoksa pantolon mu alacaksın?
Ben pantolonla ikisini birden aldım.
Evet. Anne ben pantolon, ben pantolon. Ben pantolon.
Anneciğim ama şey yapalım, kışlık alalım, tamam mı? Artık havalar soğuyor çünkü artık yazlık giyemezsiniz. Bakalım ne beğenecek kızlar.
Anne ama bir şey kaçtı.
Eymen'e ne alacağız? Eymen okulda. Hadi anneciğim. Eymen şu anda okulda olduğu için onunkini biz beğeneceğiz. Gelin şuradan yürüyün, düşersiniz bak. Gel. Nehir sarayın anneciğim. Düşersin. Geç. Koşma Nehir, düşeceksin. Bekle beni anneciğim. Evet çocuklar. Alışveriş merkezine geldik. Aa, Yiğit inmiş bile aşağıya. Hadi bakalım. Yavaş. Dikkat et, düşme. Hadi anneciğim bakalım, önce hangi mağazaya gidelim? Önce hangi mağazaya bakalım?
İlk önce
Neymiş burası? Yok anneciğim, burada kıyafet yok ki, gel. Gel bakalım. Orası da değil. Gel başka, ilk önce başka bir mağazaya bakacağım.
Bu
Yiğit gidiyor bile. Anneciğim burada da size göre bir şey yok. Gelin bak şu karşıdaki mağazaya bir bakalım.
Ama tır geliyor.
Evet. Gel anneciğim orası değil, bak bu tarafa gideceğiz. Bakın burada çocuk mağazası var. Gelin bakalım.
Değişmişler.
Tamam anneciğim hadi önce biz mağazaya bir girelim. Ondan sonra bakarsınız.
Bu çalışıyor.
Hadi gelin Nehir Sare koş. Bak burada bak gel.
Buraya mı gideceğiz?
Evet. Hadi bakalım çocuklar.
Yani.
Anneciğim onlara bakmayacağız biz. Gel çanta almayacağız ki. Kıyafet alacağız. Evet bak o tarafta var pembe kıyafetler. Gel bakalım.
Aa, çok güzelmiş.
Ayakkabı da almayacağız. Ayakkabımız yeni. Şu anda sadece kıyafet bakacağız. Gelin bakalım bak burada neler varmış.
Anne sen bize bundan aldın değil mi?
Nasıl, güzel mi? Bunun bir değişiği var evet.
Anne aynısı var.
Aa evet aynısı sende de var onun.
Anne bana
Anneciğim onun aynısı var. Başka bir şeylere bakın.
ama değişik değil mi?
Anne koş. Benim ayakkabımın burada küçüğü var.
Buradan almıştık zaten anneciğim.
Bunu alayım mı ama?
Anneciğim onun aynısı var ama sizde. Bak bunlar neymiş? Ama bunlar da yazlık elbise galiba.
Anne getireyim mi? Bir gelsene.
Aa bakayım bir Damla sana olacak mı? Gel bakalım.
Anne bir gelsene bir.
Deneyelim bakalım nasıl olacak. Bu sana biraz uzun oldu anneciğim.
Bunu deneyelim.
Dur bunu koyalım, başka bir şeylere bakalım.
Bunu da al anne. Bunu da.
Başka ne varmış? Bunlar neymiş? Ay bunun rengi de çok tatlıymış.
Ay.
Bakalım.
Bundan bunu açalım.
Aa bunun nehir olur mu?
Evet ulan.
O kadar da güzel değil, beğenmedim ben bunu. <laughs>
Kendimi tutacağım anne.
Hadi bak bakalım nasılmış.
Ben de.
Bakayım bir. Yok anneciğim bu güzel değil ya.
Benim.
Kızlar ben bunları beğenmedim.
Ama ilk önce ben koyayım. Nereye bu?
Ver bakalım koyalım, başka yere bakalım biraz da gel. Anneciğim bunları da beğendiniz mi? Nasıl bunlar?
Ay güzel ama bu da güzel güzel alacağım.
Bir bak bakalım beğenecek misin?
Ben alayım.
Bakayım bir göster.
Ben alayım.
Anneciğim bu bayağı büyük. <laughs> Bakalım bu kaç yaşa göreymiş. Kızım bu 9-10 yaş diyor. Bu sana olmaz.
Hala bakayım.
Dur sizin yaşınızı bulalım. Bakalım.
Aa, burada var mı bana göre?
8 yaş diyor. Dur bakacağız anneciğim. 7 yaş. Anneciğim onlar yazlık ama. Biz kışlık bakacağız.
Koyayım.
Koy onun yerine.
Buraya da mı?
Evet anneciğim şöyle koyalım.
Nereye de?
Biz kışlıklara bakacağız. Çünkü artık kış geliyor.
Evet. Avucuklu vardı ama artık yok. Ay ama azıcık var evimizde ama
Bak buradakiler kışlıkmış. Bakalım. Bu nasılmış? Damla bak bu sana olur galiba.
kendime bir şey
Aa, çok güzelmiş. Bu nasıl anneciğim?
Güzel.
Eşortman takımıymış.
Anahtarlı.
Hadi bir dene bakalım olacak mı? Hadi bir dene bakalım nasıl olacak.
Ben, bak şuradan al.
Gel bir dene bakalım olacak mı sana? Bir giy bakalım nasıl olacak. Bu 5 yaşa göreymiş. Herhalde olur sana bu tam. Giy bakalım. Giy bakayım.
Alır.
Aa, çok tatlı oldu. Şu kollarını da şöyle yapacağız ama anneciğim. Dur bakayım. Önü kapanıyor mu? Nasıl oldu, beğendin mi?
Evet.
Aa, Nehir de getirdi aynısından.
Çıkartalım. Nasıl bu?
Hadi anneciğim biraz da Yiğit'e bakalım. Bak bakalım anneciğim, beğendiğin bir şey var mı? Bak buradakiler sana göreymiş, evet. Bak bu eşofman takımları falan varmış. Nasıl?
Bilmem ben bunu.
Nasıl bir şey istiyorsun? Bak şu arka tarafa da bakabilirsin. O diğer tarafta da var.
Tamam.
Bak bakalım ama bunlar da hep kısa kolluymuş anneciğim.
Ben bunu alacağım.
Ama bu şey kısa kollu. Tamam anneciğim, okula başla alacağız. Şimdi ama çanta almıyoruz.
Bunlar okula başlayınca
Şimdi çanta almıyoruz anneciğim. Koyun bakalım bunları.
okula başlayınca olacak değil mi?
Evet anneciğim, okula başlayınca alacağız. Abiniz baksın bir şey beğenecek mi? Bak anneciğim burada eşofmanlar da varmış, altlar. Ama onlar hep kısa kollu.
Ama anne bu babalara göre değil mi?
Bak burada uzun kollular var.
Babalara göre.
Yiğit bu tarafta var uzun kollular.
Aa, bunlar çok iyi.
Bunlar nasılmış? Küçük mü bunlar?
Bana al anne.
Aa, Atatürklüymüş. Bu da güzel ama anneciğim şu an yaz kış geldiği için bunları giyemezsin alsak bile.
Bana ne? Daha gelmedi kış. Aa, gelmedi. Anne daha kış gelmedi. Şunu alalım.
Başka mağazaya mı baksak acaba?
Evet ama burada baksana.
Burada istediğimizi bulamadık. Gelin kızlar, gelin bakalım. Başka mağazaya bakalım, gel.
Anne kısa kalıyor ki.
Ayakkabı buldum ben bir tane şurada.
Anneciğim ayakkabım var şu an. Ayakkabı almayacağız. Gelin.
Hiç kısa kalıyor ki.
Kızlara, bu oğlana göre.
Evet.
Bu da kızlara göre.
Hadi gelin başka mağazaya bakalım.
Almam ki ben.
Gel. Hangi mağazaya bakalım çocuklar?
Evet abla ya. Evet abla ya.
Gelin bir de şuradaki mağazaya girelim. Burada var mı size göre bir şeyler? Hadi koşun bakalım, bir de buraya bakalım anneciğim. Gelin bakalım şu ileride varmış.
Ne var?
Çocuk kıyafetleri şu ileride, gel anneciğim.
Burada hiç şeyleri yok ki.
Hadi bakalım var mı burada bir şeyler? Damla bak nasıl bu?
Güzel Bunu deneyeyim anne. Anne bu.
Aa bak bu peluşlar da çok güzelmiş.
Evet alacağız. Ama anne bu yangın şey değil mi?
Anneciğim o yazlık.
Bu yangın şey değil mi?
Evet anneciğim o yangın söndürmek için. Onu koy anneciğim oraya. Damla bak bu nasıl?
O güzel ya.
Beğendin mi?
Ama şu kötü biraz. Ay şu biraz. Anne bu birazcık kötü. Şu kötü.
Anneciğim onlar yazlık ama elbise.
Yazlık mı?
Evet biz kazak alacağız.
Kazak. İşte ben de.
As onun yerine.
Ama bak pembe buldum kendime.
Evet. Ama onlar yazlık gel.
Ama hemen canlıla geldi.
Bir kışlık olarak şunlar var galiba sadece. Bak.
Evet. Aa, ben de istiyorum.
Onun aynısından başka yok ama şey var. Başka renginden var.
Varım zamanı.
Hangisini, bunu mu? Bu da çok yüksekte asılıymış.
Deneyelim mi?
Çocuklar biz burada da aradığımızı bulamadık.
Markete gidelim.
Kıyafet alacaktık anneciğim ama bulamadık ki. Anneciğim burada çocuk kıyafetleri yok ya. Orası büyüklere göre, çocuklara göre yok. Çocuklar biz hiçbir şey bulamadık bugün ya kıyafet. Ne yapacağız? Ne yapacaksın anneciğim, masaj mı yaptıracaksın kendine? <laughs>
Anne bana güldür atalım bunu.
Gel. Ne yapalım çocuklar şimdi, biz başka bir mağazaya mı gitsek?
Gitmeyelim anne. Son
En iyisi biz akşam babanla beraber gidelim alışveriş merkezine, oradan alalım. Burada güzel bir şeyler yokmuş.
Markete gidelim mi anne? Bak Flamarkete gidelim.
Hadi en iyisi markete gidelim biz çocuklar.
Abur cubur var.
Gel anneciğim markete gidiyoruz Damla. Damla. Gel markete gidiyoruz. Hadi anneciğim alın ne alıyorsanız gidelim.
Anne ben.
Eymen okuldan çıkacak, okula gideceğiz.
Anne bak şimdi gözü kapalı bundan ikisini seçeceğim.
Hadi bakalım seç.
Nasıl seçeceğim? Sen seç.
Yok ben.
Sen öyle değil bak, buradan böyle elinle böyle gel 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 birinde dur. Öyle seç.
Yok ben.
Tamam.
Hangisi gelirse.
Şeyle oynayalım mı bak?
Bak şimdi.
Şöyle. Şöyle yapıyoruz.
<laughs> Haribo geldi, marshmallow.
Ben de.
Sevmiyorum ben bunu.
Hadi sen de yap Damla, hangisi gelecek?
Ben bunu alacağım anne.
Ben açtım. Ya anne buldum ben.
Hadi yap bakalım. Petito geldi. Al hadi.
Ben bunu istemiyorum.
Ben de. Sıra bende.
Ben bir daha. 1, 2, 3.
Hadi çocuklar ne alıyorsunuz artık alın çıkalım.
Anne hangisini alayım bilirsen söyle.
Yoruldum ben. Seç birini.
Ben bunu alacağım.
Tamam sen onu al. Sen ne alıyorsun anneciğim?
Açacağım. Oturma yerim.
Al anne.
<laughs> Neyin şekeri seçtin sen?
Ama bak bunun L'si varmış, Doritos'u varmış, Rus Fresh'li Ciro'su varmış, çerezli
Ben seçeceğim.
Evet.
varmış.
Hangisini seçeceğim bunu?
Her çeşitinden varmış.
Evet anneciğim.
Kendime.